Okey. Transformers evrenine gelelim. Arabaların robota dönüştü <laughs> olayına. Şimdi ben Karken yazdığım çizgi romanlar bir işte İngiltere'de kendime John Milton dediğim dönemler ben Hulk çizgi romanını yazıyorum. Sonra şimdi Kaptan Tsubasa dediğim gibi anime çizgi filmde X-Men evreninde direkt senaryo ve film olarak devam ettik. Hani X-Men'le ilgili çizgi roman gelmişse de sonradan gelmiştir. Benim bir diğer olayım çizgi romanım Transformers'tır. Yani başka çizgi romanım var mı? Karken yazdım. Pek şey demiyorum. Ha bir de işte Doctor Strange vardı. O dediğim gibi vampirdi. Çizgi romanda vampirlikten kurtuluyor falan falan. İyi bir insan oluyordu. Öyle bir çizgi romandı vesaire. Galiba yani çizgi romandı, evet, o da o çizgi romandı. Ama onu da Bobby Fischer'ken yazıyorum. Yani Karken evet bir de Transformers'ı yazıyorum. Çizgi roman olarak yazıyorum ben. Sonra sanırım muhtemelen benim yönetmenlerden biridir. Yani California Production'ın yönetmenlerinden biridir. Bunlar elinde çizgi romanla geliyor. Bunun filmini çekin mi, bunun filmini çekin mi diye tutturuyor biri. İyi ben de çek diyorum. Öyle Transformers'ın filmini yapmaya başlıyorlar. Aslında Transformers ilk başlarda çizgi romandı. Bunu da ben yazmıştım. Ama başka bir ekip var mı bilmiyorum. Yani benden çıkma bir şeydi. Transformers çizgi romanı da bana aittir. Ben ilk başta çizgi romanını yazıyorum. Sonra bu çizgi roman benim yönetmenlerin birinin eline geçiyor. Elinde çizgi romanımla kapıma geliyor. Bunu çekin mi, bunu çekin mi diye tutturuyor diyeyim. Öyle çek diyorum. Öyle çekimlere başlıyor o. Yani öyle yani bu Transformers arabaların robotlara dönüştüğü o şey. Çizgi romandı bu yani. Ben çizgi romanını şey yaptım. Sonra yönetmenlerimden biri de filmini yapmaya başlamıştı bunun. Vesaire vesaire. Carl ve Transformers olayı aşağı yukarı bu kadar bir şey yani. Tam olarak böyle yani. Basit. Yani bir dedim bir Hulk çizgi romanı var. Bir de Transformers var. Bir de Bobby Ken'de dediğim gibi bir Doctor Strange isminde bir çizgi romanlar yazıyorum muhtemelen. Yani çizgi roman da o da muhtemelen. Bu Karken çizgi romanlarım aşağı yukarı bunlardı şimdilik bildiğim kadarıyla. Başka yaptım dedim mi bilmiyorum. Ama asıl Oppenheimer'ken ben çok fazla çizgi roman yazmıştım. Yani DC şey yapıyorum vesaire. Karken de bu çizgi romanlara şey ettim.
Transformers, Hulk ve Doctor Strange diye bir çizgi roman da yazdım. O Bobby'ken falan yazmıştım ve çizmiştim, yazdım, çizdim. Yani ekip var mı bilmiyorum yani. Başkaları da olabilir muhtemelen. Belki hepsini tekrar vesaire vesaire. Transformers da böyle bana ait. Nasıl bir araydı bilmiyorum. Yani bir araydı yine. Böyle çizgi romana bir bakayım dedim. O araba üretiyorum zaten. 9 tane markam var. <laughs> Araba işinin içindeyim. Dedim çizgi roman ne diyeyim, araba robot karıştırayım dedim. <laughs> Aynen böyle diyorum. Öyle Transformers'ı dünyasının evrenini yaratıyorum. Böyle yarattım. Sonra dediğim gibi yönetmenlerimden biri muhtemelen bunu çekmek istiyorum. Elinde de çizgi roman falan var. Bu çekimlere başlıyordu. Hatta ilk Transformers filmini, bildiğimiz filminin çekimlerine arada uğradım ben. Nasıl gidiyor, nedir, ne gerekiyor, lazım bir şey, ne yapıyorsun falan falan diye öyle bir uğradım. Ne yapıyor diye bir bakıverdiydim. Transformers ilk başta dediğim gibi çizgi roman. Bu çizgi romanı da ben şey ettim. Yaptım. Ben Carla yazar, benim adım yazar. Çünkü ben uydurdum, ben uydurdum. <laughs> Uydurukçu olmanın faydaları. <laughs> Uydurukçu olmanın faydalarından nemalanıyordum. Anladın mı? <laughs> E, Transformers böyle bana ait oluyor. Ya bu sanırım yani ya bir ben arabalarla ilgileniyorum da bu şey de var sanırım bu araya. Ya ordu mordu askeri olarak birileri böyle yapay robot, yani Star Wars'ta oluyor robotlar falan. Yani böyle şeyler de falan yapmak istiyorlardı. İlk akla gelen <laughs> bunlar bana ikide bir gelip bize bu filmlerde görünen o akıllı savaşan robotlardan yap. Canlı dört ayak falan <laughs> diyorlardı. Aynen böyle bir şey dönemdi. Böyle bir şey de vardı. Bu dönem ordu bir ya ben arabalarla ilgileniyorum. Benim arabalarla ilgilenme zamanımda yani ben öyle arabaları tekrardan bir sardım. Sonra ordu bir yani birileri görüyor bize bu akıllı yapay zeka sunan savaşçı robotlardan ya falan falan git gel git gel demeye falan <laughs> şey yapıyorlardı. Öyle ben de araba robotu birleştirerek Transformers evrenini böyle yarattım. Aynen o arada böyle bir şeyler de vardı. Birileri bana gelip böyle bir istekte bulunuyordu. Silah kullanabilen, yürüyebilen işte robotlar yap falan diyorlardı. Ama başkaları da böyle projeler yapıyordu galiba, bilmiyorum. Ya da sırf böyle bir proje yapayım diye başkaları yapıyor, sen de yap gibilerinden getiriyor. Böyle bir şey de olabilir ama başkaları da yapabiliyor olabilir. Laboratuvarlarında böyle şeyler üzerine çalışanlar oluyordur muhtemelen. Yani birileri bana böyle robotlar yapmamı istiyordu. Yani Vesaire vesaire ki bu robotlar artık birkaç filmde de vardı bu robotlar. Oradan da biraz fikir ediniyordu ordu vesaire. O yüzden bu dönem ben araba tasarlıyorum. Yani 9 tane marka var. Hani model tasarlıyoruz. Biraz arabalara biraz ilgimi vermişim o ara ama böyle şeyler de oluyordu. Ben de bu ikisini birleştirdim. Araba robotu birleştirerek <laughs> Transformers'ı yarattım. Ben muhtemelen bir tane çizgi romanını yaptıydım. Yani kaç tane çizgi roman yaptım bilmiyorum. Yani ben çizgi roman yaptım. Belki bir, belki iki. Sonra yönetmenlerimden biri işte elinde çizgi romanla bana geldi. Bunu çekim, bu çok güzel çekim yaptı. Çek dedim. Bu çekimlere başladı. Dediğim gibi ilk Transformers filminin çekimlerine de ben arada gidiyorum. Ne var ne yok diye soruşturuyorum. Böyle çekimlerdeydi falan falan. Böyle bir şeydi sanırım. İlki için diyorum bunu galiba. Yani ilk filminin çekimleri galiba. Böyle bir şey var galiba. Yani çekimlere başladım. Ben merak ettim ne çıkacak ortaya diye. Bir vesaire vesaire. Kaç tane çizgi roman yazdım Transformers'la ilgili tam olarak bilemiyorum. Ama böyle yani. Değil mi? Karken bir Hulk, bir Transformers, bir de Doctor Strange diye çizgi roman şeyim var. Şimdi bunları hatırlayabildim. Diğer şeyler yani Kaptan Tsubasa olsun şey olsun bunlar çizgi film. Diğer yani X-Men evreninde ilk başta çizgi roman değildi. O direkt filmdi. X-Men evreni senaryo filmdi. John Wick de senaryo film. Yani filmin ben ya bilmiyorum yani John Wick senaryosu evimde <laughs> çalındı. Vesaire vesaire. Tam olarak böyle oldu. Transformers çizgi romanı ve evreninde böylelikle bana aittir. Tam olarak böyledir yani.